Arkadaşlar merhaba. Bu videoda kütle damper sisteminin Simulink modelini oluşturacağız ve böyle bir görünüş elde edeceğiz. Hepsini silelim ve baştan başlayalım. Ben denklemde x'in ikinci türevini yalnız bırakmak için m'i karşıya bir bölü m olarak attım. İntegral işlemi yapmamız gerektiği için integratör bloğunu çağırıyorum ve iki tane yapacağımız için kopyalıyorum bu bloğu sağ tuşa basarak paste'e tıklıyorum. Birinci integratöre x'in ikinci türevi girecek. Yani bu bizim ivmemiz. İntegratörden çıkan ise x'in birinci türevi olacak. Yani bu bizim hızımız bu arada. Son integratörden çıkan ise bizim konumumuz olacak. Yani x'in kendisi. Denkleme baktığımızda görüyoruz ki bazı çarpma işlemleri yapmamız lazım. O yüzden gain bloğu çağırıyorum. X'in birinci türevi c ile çarpılacak. Sinyali birleştiriyorum ve bloğun içini c olarak giriyorum. X'in kendisi ise k ile çarpılacak. Gain'i kopyalıyorum ve içine k olarak değiştirip x ile birleştiriyorum. Görünüşü güzelleştirmek için şu blokları ters çeviriyorum. Ve bu iki değer f ile birleşecek. F de bir sabit olduğu için constant bloğunu çağırıyorum. İçerisine de f yazıyorum. Birleşme işlemini yapmak için sum bloğu çağırıyorum. İşaretlerini ise artı, eksi, eksi olarak atıyorum. Bakınız, artı uca F girecek. Eksi ucun birine C girerken diğerine de K girecek. Sum bloğunun çıktısı bir bölü m ile çarpılacak ve ivmeye eşit olacak. O yüzden bir gain kopyalıyorum ve yönünü ters çeviriyorum. İçerisini ise bir bölü m olarak değiştiriyorum. İvme ile birleştiriyorum. Sum bloğunun çıktısıyla da birleştiriyorum. Artık modellememiz bitti. Fakat bu modeli koşturduğumuzda çalışmayacak. Çünkü belirlediğim sabit değerlerini Simulink'e tanıtmadım. Yani F, M, C, K'yı. Bunları tanıtmam lazım. Bunu da editör ekranından yapacağım. MATLAB ekranına gidiyorum. Yukarıdan bir yeni script çağırıyorum ve değerlerimi yazıyorum. F eşittir iki. Bakınız, MATLAB büyük küçük harfe duyarlıdır. Bunlara dikkat etmeniz lazım. M eşittir iki, C eşittir iki, K eşittir yüz olarak değerlerimi belirledim. Ve simülasyonumu çalıştırmak adına sim komutunu yazarak içine de simülasyonumun ismini yazıyorum. Benim simülasyonumun ismi mass damper sim'de. Şöyle yazdım ve kapattım. Noktalı virgülü de koydum. Şimdi bu dosyayı kaydetmemiz lazım. Run'a bastığımda direkt kaydetme ekranı gelecek. Şöyle gidiyoruz ve yine Mass Damper'la aynı yere kaydediyorum. Önceden kalmış Mass Damper Edit diye kaydettim ben.
Ve koşmaya başladı. Simülasyonu da koşturdu. Şimdi simülasyon ekranına gidiyorum. Bakınız, kırmızı görünüş gitmiş oldu. Konumu görüntülemek için bir scope çağırıyorum. Konum sinyaliyle birleştiriyorum. Arkadaşlar, bu arada Model Configuration Parameters tabına gidip Max Step Size'ı değiştirmeyi unutmayın. Dalgaları güzel görmek için. Ve simülasyonumu koşturuyorum. on saniye için yapmıştım. Süreyi biraz arttıralım. Daha güzel görünecek sönümlenme işlemi. Ve tekrardan simülasyonu koşturuyorum. Bakınız, konum sıfır nokta sıfır iki iken yaklaşık on üçüncü saniyede sistem sönümlendi. Başlangıçta konum değerleri çok hızlı değişiyor bakın. Çünkü kuvvetin ivmelenme için kullanılacak kısmı büyük. Hıza bağlı olan sönümleme kuvveti küçük çünkü. Ama hız arttıkça sönümleme kuvveti artıyor ve kuvvetin ivmelenme için kullanılan kısmı bitiyor. Ama dikkat ederseniz sistemimiz sıfır noktasında değil de sıfır nokta sıfır iki konumunda dengeye geliyor. Şöyle ki burada F kuvvetini uygulamaya devam ediyoruz. iki Newton ve bu F kuvvetini dengeleyen bir yay kuvveti var. Bu da K çarpı X'e eşit. Yani X sıfır sıfır nokta iki çarpı bizim yüz K değerimiz iki yapar. Bizim sürekli uyguladığımız kuvvete eşit. Sistem sıfırdan farklı bir konumda dengeye gelir. Hatta gelin şu yay kuvvetini bir görüntüleyelim. O neydi? K çarpı X, yani şurası. Tekrardan scope'u koşturuyorum. Bakın, sistem dengeye geldiğinde yay kuvveti iki Newton. Benim sürekli uyguladığım kuvvet de iki Newton. Birbirine eşit. Yani sistemi hızlandıracak herhangi bir kuvvet yok. Tüm kuvvetlerin bileşkesi sıfıra eşit. Sistem dengeye geldiğinde ivmelenme ve hız sıfır olacaktır. Buraları scope ekleyerek bakabilirsiniz. Evet, mass damper modellememiz bu kadar. Diğer videoda farklı durumları inceleyeceğiz.